Sözümüz hazır.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?
Vay delikanlı.
Hani aşk bize gurbetti.
Oha, Türkiye. Arkadaşlar Türkiye var. Happy Turkey diyor. Ölürüm Türkiye.
Video beğen, abone olun.
I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Merhaba arkadaşlar, bugün bir günlüğüne noob olacağız. Her neyse, videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenip güzel yorum yapan kişilerin arkadaşlar yorumlarını ekrana koyacağım. Her neyse, şimdi diye durum yazalım. Videodayım. Şunun sesini kısayım. Tam videodayım dedim. Şimdi arkadaşlar bu arada fazla bağır konuşamıyorum. Kusura bakmayın yani kısaca. Şimdi noob hesap kuracağım ve noob gibi davranacağım hep böyle. Noob hareketler yapacağım böyle, noob animasyon yapıp selam arkadaş olan var mı falan. Öyle hareketler yapacağım tabi oyun kastığı için. Şöyle bir sohbeti kapayım, mesajlar, videoya çıkmak isteyenlerin mesajlarını göstereyim. Selam YT, selam YT falan işte. Arkadaşlar böyle selam YT. Arkadaşlar bu arada imza verenlere destek oluyorum, hatta kanıt olarak bak böyle mesela istek olan bak destek oldu, imza verdi, ben de cevap verdim yani. Arkadaşlar imza verenlere, MSP'den imza verenlere destek oluyorum. Yani verin imzayı, size de ya. Ne kadar garip bir şey değil mi? Her neyse. En çok desteğe tev veriyorum, hatta şu kıza tev vermiştim, İnanmayanlar olur zaten. En son 850 diyen bu ne vardı biliyorsunuz canlı yayından. 2-3 tane 2-3 kişiye destek olan kişiye imza verdim. Her şey şimdi hadi noob olalım. Tamam, şimdi noob olmak için şartlar arkadaşlar böyle. Burnunuz yamuk olmaması lazım. Bu burunun en sevmediğim burun bak. Noob olsak bile burnumuz güzel olması lazım arkadaşlar. Burnunuz kötüyse noobsunuz. Bak şu gözü sakın yapmayın. Bu göz arkadaşlar engelli gözü, yani engelliler özel bu göz yapıldı. MSP'ye sorun isterseniz, o engelli gözü yani. Arkadaşlar. Evet, böyle de bu da arkadaşlar şey bakışı, bu da kalın böyle çok kalın kaşı var. Anlamadık yani, gözlerde arkadaşlar sıkıntı var mı MSP? Tam noob olmak için arkadaşlar bir de şu donu giymeni, dur nerede o don? Ha, şu arkadaşlar bu en sevdiğim don ya. Arkadaşlar bu don olmasa oyun oynamazdım ben biliyor musun? Bir de noob olmak için. Aslında bunu giyerdiniz ama işte bu kadar da noob olmayız yani. Birazcık noob olacağız. Şunu böyle, hatta şunu giyeyim. Bu galiba yeni gelmiş çünkü ben bunu görmemiştim oyuna kayıt olurken. Veya tamam böyle iyi değil mi? Hadi ben hesabı kurup geleyim. Arkadaşlar adımız Pro Çocuk Depresif. Ne kadar güzel. Tuvaletim geldi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi hesabımızı kurduk. Şimdi bir söz yazacağım buraya. Sözümüz hazır. Vay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşunu yine mi yedin? Yani şimdi noob hesabımızı kurduğumuza göre arkadaşlar.
Hadi geçelim. Şimdi sahilde. Arkadaşlar ben valla noobken oyunda ilk başladığımda sahilde hep takılıyordum. Öyle hiç kimseden destek falan istemiyorum. Hep sahilde takılıyordum da zaten artık oyunu erkeklerden fazla, kızlardan fazla erkek oynuyor. Şimdi bu odada yıldızda genellikle hep kızlar oynuyor. Bilmiyorum kızların hoşuna yıldız mı gidiyor yoksa. Ha işte buraya da erkekler var. Yani bu erkekler zaten şey yapmıyor. Şimdi mesela bu kadar arkadaşlar. Bu bize bakmaz 11 levelmiş. Bu da bak noob olanlar. Arkadaşlar sahilde prolaşmış artık. Heh. Selam. Güzelim. Arkadaşlar bakmadı buna sor. Paralarını öğrenmek isteyen olursa hayır demeyi unutma. Arkadaşlar arkadaş ekledi lan beni biri. Şimdi ben bununla arkadaşlar ne yapacağımı bilemezsiniz arkadaşlar. Bu kız da zaten depresif birine benziyor. Vay delikanlı gönlüm vay. Her neyse. Şimdi mesajlaşacağım arkadaşlar. Merhaba. Cici. Cici bayan. Yani şimdi böyle iltifat edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ne kadar çok arkadaş isteği geliyor artık. Yani imza verir misin? Sen olarak. <laughs> Ben aslında 38 levelim. Bak arkadaşlar şimdi benim 38 level olduğuma inanmıyor değil mi? İyi izleyin bak. Bak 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 sev olarak sonra engelleyecek. Adım X Mert'in X. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Beni %100 tanıyor. Bakalım ne dedi? İnanmıyor musun? Hadi bakalım görelim. Evet şimdi Tag Life'ı izleyin. Benim X Mert'in X olduğuma inanmıyordun değil mi? Şimdi izleyin. Oha 6 dakika önce mesaj atmış. Right. Arkadaşlar kız videodayım. Söyledim artık videoda olduğumu. <laughs> Olakla. Ben Cici çok yakışıklıyım. Abim Enes Batur. Babam NDNG Baturay. Annem Meryem Can. Dedem Mervan. Sonra teyzem Duygu Köseoğlu. Annemin çocuğu Enes Batur'un torunu İsmet. Bu kadar. İşte videoda olduğuma inanmamıştı. Şimdi de hemen diyor ki müthişsin ya, müthişsin ya falan. Trollüyoruz kızım gelmiş bana şey diyor. Bilmiyorum yani desem ki. Bak Enes Batur abim dedim.
Enes Batur olduğuma inanmıyor arkadaşlar. Nasıl bu böyle ayıp mı olur yani? Sen kimsin de benim Enes Batur olduğuma inanmıyorsun? Değil mi arkadaşlar? Ben Enes Batur'un çocuğuyum yani. Pardon. Şimdi arkadaşlar fotoğraf atacağım. Yakışıklı erkekler. Genellikle böyle yapıyor şey oynayan arkadaşlar. Growtopia oynayanlar mı? Growtopia. Growtopia oynayanlar arkadaşlar aşağıya oynuyorum yazsın. Videoyu buraya kadar izleyenler yakışıklı erkek. Öyle bir şey yazdım. Bir dakika şimdi söyleyeceğim ne yazmanız gerektiğini. Hatta şöyle 13 yaşındaki erkekler. Şöyle 13 yaşında değil mi arkadaşlar? Hani ben yaşım şey sansın. Bir dakika şu biraz şeymiş. Yok beğenmedim. Güzel de. O kadar fazla değil yani. Fazla güzel anlıyorum ben yani şimdi. Bak. Sen de bir dakika arkadaşlar ben bulup geliyorum. Arkadaşlar o kadar fake fotoğraf yaptım arkadaşlar. Gitti 5 level oldu ya. Ben o kadar profesyonel editle uğraşmıştım arkadaşlar. Ayıp etti ya. Evet, bir arkadaşlık isteği oldu. Kesin o kız. Aa o değilmiş. Şimdi noob olmak için ikinci aşama oyun oynamak. Arkadaşlar şimdi yanlış anlarsınız. Demiyorum ki ben nooblar oyun oynuyor. Yani genellikle nooblar oyunlarda takılıyor arkadaşlar. Yani yoksa ben de oyun oynuyorum normal gerçek hesabımda. Şimdi yani yanlış anlamayın, şaka amaçlı zaten. Noob diye bir şey yok. Hepiniz prosunuz arkadaşlar. Beni izleyenler produr büyük ihtimal. Mesela o kız proydu. Yani beni izleyenler pro oluyor çünkü nooblar beni izlemiyor arkadaşlar. Abone olmayan zaten şu an noob'tur arkadaşlar. Mesela bir de böyle mal mal takılıyordur. Ha şimdi oynayacağız. Ha şimdi oynayan var mı tabi? Oynayan olmazsa sıkıntı arkadaşlar. Uzaylı gibi giyinme. Şu an çok iyi uzaylıya benzerim biliyor musunuz? Tabi uzaylı yok. Tabi uzay adam yok ki. O şeye benzedim lan. Heyya hiyya heyya hiyya. Heh, arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler ne yazsın biliyor musunuz? Şunu yazsın. Ben bunu sessiz video çekecektim aslında. Kafa Mars Usta. Bunu yazsın arkadaşlar. Kafa Mars Usta yazsın. Baban gibi giyin. Bir dakika biri arıyor. Nerede lan? Telefon çalıyor bir dakika. Alo. La al işte kapadı ya. Allah bela. Öp şöyle. Bir dakika. Tamam. Herkes beni seçiyor. Arkadaşlar şimdi beni seçecek. Ya prolara veriyor görüyor musun arkadaşlar? Cüce gibi giyin. Cüce sensin kolay gelsin. İkinci sınıf laf. Lafları her neyse. Cüce gibi giyin. Abi cüceler ne giyer ki? Mantıklı ol biraz oyun. Yani cüce ne giyebilir ki? Yani beni seçerlerse arkadaşlar ayrımcılık yapıyordur yani. Cüce ayrımı, dev ayrımı, yani boy ayrımı yapıyorlardır. Allah belanızı verir. Karar veriyor ver. Abi herkes bu karıya veriyor. Siz bunda ne buluyorsunuz lan? Bu ne şey?
Bilir arkadaşlar, ben nedense bu oyunlarda hep hile yapıyorum. En düşük puanlıya veriyorum. Sana kime vereyim? Şuna vereceğim zaten ben. Şuna vereceğim. Ben derse diyeceğim sen bana ver, ben sana vereyim, ben birinci olurum sonra. Ya va va va. Hak edene. Bu kız hiçbir şey yapmıyor ki. Allah belanı. Of arkadaşlar çok akıllılar lan, hak edene dedi. Eyvallah birader. Sen hak ediyorsun kardeşim. Sen de bana ver he. Ortaklaşa. Dur. Serüven gibi. Ya ben çok güzel giyiniyorum, bu mallar oynamayı bilmediği için arkadaşlar gelmişler. Benim pro giyini bu Spider-Man'dan. Ha, Serüven'e çok benzedim yani. Serüven nedir ben de bilmiyorum. Oha burada bıyık var. <laughs> Oğlum robota benzedik lan. Çakma robotlar oluyor ya. Filmlerde böyle robot oluyordur. İşte onlara benzedim lan. Harley Quinn cevap veriyor. Lan bu gerizekalıya niye veriyorsun ki? Bak baksana zaten kazandı o gerizekalı. Bir ağaç gibi. Abi ağaç gibi nasıl giyinebiliriz? Allah rızası için oyun söyle. Oha! Oha Türkiye! Arkadaşlar Türkiye var. Happy Turkey diyor. Ölürüm Türkiye'm. Dun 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 dun. Ölürüm o kuşuna Türkiye. Dun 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 dun. Mama kişilere veriyor zaten bu engelli bak. Türkiye'yi verdim. Eğer beni seçmezsen vatan hainisin diyecektim. Vatan haini. Ya bir şey diyeceğim. Polis gibi nasıl giyiniyor? Polisler adamdır. Polisler olmasa siz malsınız. Ya polis olmasaydı hepimiz maldık. Polisler yani. Polisler hayatımızı... Abi polis kıyafetleri vermiyorsun ki polis gibi giyinelim Allah rızası için ya. Yani köylü çocuğuna benzedim değil mi bak. Polisler genellikle erkek olur, beni seç yani. Hem kızlar da oluyor da bak kızlara verme kardeşim, ben erkeğim. Yani genellikle erkek oluyor çünkü polisler. Galiba zaten tek polisler. Zabıtalar kız oluyordu, ben görüyorum da zabıtayı kız olduğunu. Erkekler genellikle polis. Ha, bu polise neye benziyor? Tövbe estağfurullah. Amerika var bunda, Amerika. Oha. What the? Tabii ki de Müslümana vereceğim. Fucking. Bak vallahi 90'ların stiline bakacağım lan. Bak 90'lar böyle giyiniyor. Eğer beni seçmezse arkadaşlar cidden bu şeydir arkadaşlar. Adilsizlik yapıyordu. Vallahi bak 90'ları vallahi şu an bildiğim ben bile kendimi 90'larda sandım. Cidden 90'larda sandım. Arkadaşlar vermezse bu oyun adilsizlik demektir. Hadi bakalım. Hak edene dedin değil mi? Bakalım hangimiz 90. Bunların hepsi arkadaşlar yeni kişiler. Bildiğin 2017'de böyle şeyler geliyor. Bunlar 90'daki şeyler abi. Bu saç, bu kıyafet, şu. Evet, buna verdin değil mi? İşte mal gibi gidiyor. Bunun neyi 90'a benziyor ben anlamıyorum. Teknoloji. Bunu da ben yapacağım ama beni seçmeyecek. Bak teknoloji bu. Bak. Space bak bak bak. Tamam bak şu an en teknolojik giyinen benim. Zaten bana vermezse arkadaşlar vatan haini. Yani vatan haini değil de bir şey işte maldır. Ya yanlış şey seçtim, mal gibi tıklayamadım. Bak teknolojik ayakkabıma bak oğlum. Pantolonuma bak, süper lan. En son moda la bu teknoloji, tekno. Tekno la bu teknoloji. Kardeşim sen kimsin de beni seçmeyeceksin lan? Seçecek arkadaşlar. Seçmezse hakkımı helal etmem zaten. Edecek, hadi hadi seç.
Seçmezse ağzını burnunu patlatırım abi. Sen kimsin de beni seçmiyorsun. Al işte beni seçme arkadaşlar. Oyun oynamıyorum ya. Oynamıyorum. Dur son bir kere burçlar beni seçmiyor abi bunlar. Haksızlık yapıyor arkadaşlar. Bu oyunları oynamıyor. Zaten nooblar nooblara veriyor. Ben pro olduğum için bana vermiyorlar. Ben kazanacağımı anladılar arkadaşlar. Yoksa kim bunları vermemek. Enes Batur'dan farkı yok bunların arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar kim istek atacağım. Arkadaşlar görüşmek üzere, ben videoyu bitiriyorum. Bu kadar olsun, bay bay.